Yemeksepeti'nin yaratıcısı olan Nevzat AYDIN, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Öğretmen bir aileye sahip olan AYDIN, Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanarak Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Mezuniyeti sonrasında özellikle e-ticaret eğitimi almak için A B D'ye gitti ve San Francisco Üniversitesi'nde M B A eğitimine başladı. Yüksek lisans eğitimi sırasında Silikon Vadisi'ndeki startup ortamını gözlemleme şansı yakalayan Nevzat, özellikle yemek siparişi modellemeleri üzerinde gözlem yaptı ve M B A eğitimini bitirmesine altı ay kala okulu bırakarak Yemeksepeti girişimini hayata geçirmek için İstanbul'a döndü. iki bin bir yılında dört arkadaşıyla birlikte Türkiye'nin ilk çevrim içi yemek sipariş sitesi olan Yemeksepeti'ni kuran AYDIN, girişimin hizmet verdiği dönemde Türkiye'deki internet kullanımı çok düşük olduğu için beş yıl boyunca kar elde edemedi. Ancak yeni teknolojilerle kendini geliştiren Yemeksepeti ekibi iki bin on yılında mobil altyapısına yaptığı yatırım ve iki bin on üç yılında online kredi